Kâbûsname. Ziyar oğullarından Emir Unsurül, Malik Keykavus bin İskender Kabus bin Beşimgir'in, oğlu Gilan Şah'a yol göstermek amacıyla 1082'de yazdığı, Farsça olarak kaleme alınan ahlaki, tasavvufi eserdir. Bir nasihatnamedir. Mercimek Ahmet'in, 2. Murat'ın buyruğuyla Türkçe'ye çevirmiştir. Genel anlamda bir ahlak kitabı olan Kâbûsname, kapsadığı konular bakımından çok yönlü bir yapıttır. Temelde bir öğütler kitabı, siyasetle ilgili bilgiler verildiği için bir siyasetname, çeşitli sanatları ve bunlarla uğraşanların halini, meslekleri ve fütüvvetin ilkelerini bildirdiği için bir fütüvvetname, toplumsal yaşayışla ilgili kimi kuralları, çağının bilimsel ve düşünsel görüşlerini yansıttığı için de dini, tasavvufi bir yapıttır. Kâbûsname, 14. yüzyıldan başlayarak 5 kez Türkçe'ye çevrilmiştir. Sonuncusu Mercimek Ahmet çevirisinin gözden geçirilmesi ve zamanın diline uygulanmasıdır. Mercimek Ahmet çeviride tuttuğu yolu şöyle açıklamaktadır. İşte ben Hakir'de çalıştım, gerçi bu kadar gücüm yoktu, ama onun himmetinin bereketiyle Kabusname'yi Türkçe'ye çevirdim, şöyle ki bir sözü aralayıp geçmedim, aklımın erdiğince kimi anlaşılması güç sözleri de basit olarak açıkladım, ta ki düşünerek okuyanlar anlamından haz alsınlar ve bu güçsüzü hayır dua ile ansınlar. Böylece Mercimek Ahmet, yalnız çeviricilikle kalmamış, işe kendi bilgisini de katmış, yoruma gitmiş, açıklamış, eklemiş, neredeyse telif sayılabilecek bir yapıt ortaya koymuştur. Atasözleri ve deyimlerle açık bir anlatımı yeğlemiş, herkesin anlayabileceği bir dille içinde yaşadığı çağın düşüncesini yansıtmıştır. Edebiyat tarihi açısından asıl üstünde durulan konu da Mercimek Ahmet'in dili, başka bir deyimle dil tutumudur. 1431-32'de yazılan ve 15. yüzyıl neşir dilinin en başarılı örneklerinden sayılan Kâbûsname, ilk kez Orhan Şaik Gökyay tarafından yayımlandı. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.